İyi günler değerli izleyicilerimiz. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce haber özetleri. Ermeni meselesi, soykırımdan bağımsızlık diplomasisine Armenag Aprahamian. Ermeni sonsuzluk sembolü. Western Armenia Haftalık Gazetesi'nin yüz dördüncü sayısı yayımlandı. Halep'te devlet kurumları yeniden faaliyete geçti. Okullar bir hafta kapalı kalacak. Artsakh'ı yuttular. Metakse Hakobyan'ın sert değerlendirmesi. Artsakh'taki benzin patlamasında yaralanan bir hasta tedavisini yurt dışında sürdürüyor. Diğerleri rehabilitasyon sürecinde. Keşfedilen ayakkabılar Ermeni geçmişinin izleri. Yaprak dolması. Sizlere Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenag Aprahamian'ın yazısını sunuyoruz. Ermenistan'a ilişkin genel meselelerden söz ederken bunları yalnızca iç alanda değil dış politika platformlarında da sunmakla yükümlüyüz. Özellikle bugün temel bir konuya değinmek gerekmektedir. Ermenistan'ın bağımsızlığının şekillenmesi ve bunun Batı Ermenistan meselesiyle olan sıkı bağlantısı. Ne yazık ki bu konu toplumun geniş kesimleri için hala ya yeterince bilinmemekte ya da kısıtlı olarak çarpıtılmaktadır. On yıllar boyunca bize Ermenilere karşı işlenen soykırımın yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte Osmanlı İmparatorluğu'nda Ermeni aydınlarının tutuklanmasıyla başladığı yönünde basitleştirilmiş bir alıntı sunulmuştur. Oysa tarihsel gerçekler farklı bir tabloyu ortaya koymaktadır. Soykırım süreci çok daha önce bin sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz doksan altı yıllarında Sasun'da ve diğer bölgelerde ikinci. Abdülhamid'in emriyle oluşturulan Hamidiye alayları tarafından gerçekleştirilen kitlesel katliamlarla başlamıştır. Bu yıllarda çoğu köylü olmak üzere yüz binlerce Ermeni katledilmiş. Onların yaşamı ve kaderi çoğu zaman tarihsel alıntıların dışında bırakılmıştır. Sadece aydınların yok edilmesini soykırımın ölçütü olarak görmek özellikle yanlış ve tehlikeli bir yaklaşımdır. Batı Ermenistan topraklarında yaşayan köylü nüfus da en az onlar kadar değerliydi ve onların kitlesel ihması soykırımın ayrılmaz bir parçasıdır. Aynı şekilde bin dokuz yüz dokuz Adana katliamları da çoğu zaman göz ardı edilmektedir.
O dönemde de binlerce Ermeni katledilmiştir. Tüm bunlar soykırımın tek bir günde başlayan bir trajedi değil, uzun süreli ve planlı bir süreç olduğunu göstermektedir. Bu tarihsel düzeltmeler yalnızca geçmişi anlatmak için değil, Ermenistan'ın bağımsızlığının oluşumunu doğru değerlendirmek için de önemlidir. Soykırım yıllarında Ermeni halkı tamamen yalnız değildi. Bu zor dönemde tüm Ermeniler Katolikosu Gevorg Surenyants özel bir rol üstlenmiş ve tarihi sorumluluğunu üzerine almıştır. Onun kararıyla Boğos Nubar Paşa, Ermeni meselesinin diplomatik temsilini yürütmekle yetkilendirilmiştir. Boğos Nubar, Fransa, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer güçlere aktif çalışmalar yürütmüş. Ermeni meselesine uluslararası alanda çözüm aramıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında büyük devletler Osmanlı İmparatorluğu'nun paylaşımını tartışırken, Ermeni meselesi uluslararası siyasi gündemin bir parçası haline gelmiştir. Her devletin kendi çıkarları olsa da Ermeni tarafı hukuki ve siyasi bir gündem oluşturmayı başarmıştır. Bugün yeniden tarihsel bir sorumlulukla karşı karşıya olduğumuz bu dönemde Batı Ermenistan'a ilişkin hukuki ve siyasi dosyanın mevcut olduğunu ve kararlılıkla savunulması gerektiğini idrak etmek büyük önem taşımaktadır. Siyasi hedefimiz herhangi bir devletle müzakere masasına oturmaya ve hukuki gerçeklerimizi sunmaya hazır olmaktır. Böylece her devlet kendi sorumluluğunun bilincine varmalıdır. Ermeni meselesi geçmişte kalmış değildir. O bugündür, süreklidir ve sessizlik değil, bilinçli, belgeli ve onurlu bir mücadele talep etmektedir. Ermeni sonsuzluk sembolü. Dönüşün sağ ve sol yönleri neyi simgeler? Ermeni süsleme sanatının en yaygın unsuru olan sonsuzluk sembolü ya da güneş haçı, kollarının dönüş yönüne bağlı olarak açık bir sembolik anlam taşır. Kültürümüzde iki temel hareket yönü kabul edilir. Sağa dönüş, saat yönünde. Bu güneşsel dönüş olarak adlandırılır. Aktif yaşamı, ışığı, yaratımı ve maddi dünyanın gelişimini simgeler. Sağa dönüş, saat yönünün tersine. Bu yön çoğu zaman ayla ya da ruhsal enerjiyle ilişkilendirilir. Kaynaklara dönüşü, ruhun ölümsüzlüğünü ve sonsuzluğunu sembolize eder. Minyatür sanatında güneş haçı süsleme motifi olarak da karşımıza çıkar. Bir anıtta her iki dönüş yönü de birlikte yer alıyorsa bu maddi ve manevi olanın birliğiyle ifade edilen kozmik uyumu simgeler.
Western Armenia Haftalık Gazetesi'nin yüz dördüncü sayısı yayımlandı. Kapağında dünyaca ünlü mucit Luther George Simjian yer almaktadır. iki yüzü aşkın patentin sahibi olan Simjian birçok kişi tarafından ikinci Thomas Edison olarak adlandırılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun Antep kentine doğmuş, soykırım yıllarında yetim kalmış, ardından kurtularak A B D'ye yerleşmiştir. Yale Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra hayatının sonuna kadar mucitlik faaliyetleriyle uğraşmıştır. En tanınmış buluşları arasında bankomatik ve bankograf yer almakta olup bu icatlar zamanının çok ilerisindeydi. Başlangıçta yeterince değer görmemelerine rağmen yıllar sonra bankacılık sisteminin vazgeçilmez bir parçası haline gelmişlerdir. Simjian ayrıca otomatik odaklı fotoğraf makinesi, renkli röntgen cihazı ve birçok yenilikçi aygıtın da mucididir. Western Armenia Haftalık Gazetesi Ermenice, Türkçe, İngilizce ve Fransızca dillerinde yayınlanmaktadır ve Ermeni kültürünün tanınmasına, Batı Ermenistan'a dair uluslararası farkındalığının arttırılmasına katkı sağlamaktadır. Devlet kurumları bugün Halep'te yeniden çalışmaya başladı ve şehrin Ermeni topluluğu normal hayata dönmeye başladı. Bu eski Suriye parlamento üyesi Maria Gabrielyan tarafından bildirildi. Ona göre militanlar dün geç saatlerde üç Kürt bölgesinden çekilerek Fırat'ın doğusuna, ülkenin kuzeydoğu bölgelerine geçtiler. Gabrielyan ayrıca bu hafta okullar için dönem sınavlarının planlandığını ancak bir hafta ertelendiğini belirtti. Üniversite dersleri de aynı süre için ertelendi. Halep'te Ermeni nüfuslu yerleşim yerlerine bitişik üç Kürt yerleşim yerinde birkaç gündür askeri operasyonların devam ettiğini zaten bildirmiştik. Artsakh Ulusal Meclisi'nin Adalet Fraksiyonu'nun milletvekili Metakse Hakobyan, Artsakh'ı savaşta kaybetmedik, siyasi bir kararla yutuldu ve sessizlik ve çaresizlik koşullarında sindirildi diye yazdı. Ona göre Artsakh bir emsal ve bir deneme alanı haline geldi ve bugün Ermenistan sınırların ayarlanması ve barış gündemi adı altında aynı politikayla tehlikeye atılıyor. Hakobyan bunun egemenlik pahasına yapılan bir toprak tavizi olduğunu ve güvenliğin yok edilmesinin barış olarak sunulduğunu vurguluyor. Ayrıca kiliseye karşı yapılan eylemlere de değinen Hakobyan bunları ulusal direnişin son ahlaki direğini hedef almak olarak niteliğindedir. Milletvekili, düşünün ve hafızası güçlü bir Ermeni bu hükümet için tehlikelidir diyerek sessizlik ve eylemsizliğin başka bir kayba rıza göstermek anlamına geldiğini vurguladı. Hakobyan ayrıca Şuşi'deki Yeşil Saat'ten bir videoda yayınladı.
yirmi beş Eylül iki bin yirmi üçte Stepanakert Askeran yolu yakınındaki bir benzin deposunda meydana gelen patlamada yaralanarak Ermenistan'a getirilen vatandaşların tedavisi büyük ölçüde tamamlanmıştır. Yerevan'da tedavi gören tüm hastalar taburcu edilmiş ve şu anda rehabilitasyon programlarına katılmaktadır. Sağlık Bakanlığı basın sözcüsü Mariam Satran'ın verdiği bilgiye göre şu anda yalnızca bir vatandaş yurt dışında tedavi görmektedir. Tüm tedavi süreçleri devlet siparişi kapsamında yürütülmektedir. Rehabilitasyon ve fizyoterapi çalışmaları devam etmekte. Ayrıca estetik iz giderme ve uzuv fonksiyonlarının yeniden kazanılması amacıyla ameliyatlar yapılmaktadır. Patlama sonucu yaralanan birçok kişi Ermenistan'a nakledildikten günler sonra ağır yanıklar nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Patlama Azerbaycan'ın on dokuz Eylül'de başlattığı askeri operasyonlardan günler sonra gerçekleşmiş. Bunun ardından Artsakh Ermenileri ana vatanlarını terk etmek zorunda kalmıştır. Yakın zamanda bulunan sedefli parçalarla gap gap olarak bilinen bir çift tahta ayakkabı on sekiz on dokuz yüzyıllara ait Ermeni kültürel mirasının önemli bir kanıtıdır. Muhtemelen Mısır veya Osmanlı Türkiye'sinde yapılmış olan bu ayakkabılar bölgedeki Ermeni topraklarının el sanatları gelenekleriyle ilişkilidir. Yüksek tahta topuklu bu ayakkabılar sedefli parçalar ve geometrik desenlerde tel bordürlerle süslenmiştir. Deri ve süet kayışlar gümüş iplikle işlenmiş olup Ermeni kökenini ve eşyanın bireysel kimliğini vurgulayan Ermeni baş harfleri korunmuştur. Yüksek düzeydeki sanatsal işleme ve korunmuş detaylar onları sadece ev eşyası değil, aynı zamanda değerli kültürel tanıklıklar, tarihi hafıza ve kimlik taşıyıcı haline getiriyor. Dünya çapındaki yemek severlerin kalbinde özel bir yere sahip olan birçok yemek arasında dolma, nesilden nesile aktarılan mutfak yaratıcılığının bir kanıtı olarak durmaktadır. Bu yolculukla dolmanın zengin tarihine dalacak ve üzüm yaprağına sarılmış bu lezzetli yemeğin sırlarını ortaya çıkaracağız. Dolma hem et hem de sebze malzemeleriyle yapılır. Tiliyle doldurulup sarılır. Yüzyıllar boyunca bu yemek farklı kültürler tarafından benimsenmiş, uyarlanmış ve kutlanmış, çeşitli etkiler taşımıştır. Tarifine dair ayrıntılar için Western Armenia T V'nin internet sitesine ziyaret edebilirsiniz. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.